Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlere birçok piyasada işlem yapabilmenizi sağlayan bir borsayı tanıtacağım. Prime X B T borsasını tanıtacağım. Dediğim gibi bu borsanın aslında avantajı kripto para birimleri üzerinde, endeksler üzerinde, S and P beş yüz, Nasdaq gibi. Yine arkadaşlar Euro, dolar, T L, dolar, e, direkt olarak, e, U S D, T R Y gibi birçok parite üzerinde işlem yapabilmenizi sağlıyor. Ve yine burada emtialar üzerinde de işlem yapabiliyorsunuz. Yani altın, gümüş, petrol, doğalgaz, yağ grafiklerinde dahi işlemler yapabiliyorsunuz, alıp satabiliyorsunuz, kaldıraç açabiliyorsunuz. Bu videomuzda Prime X B T borsası nasıl kullanılır, trade nasıl yapılır, para nasıl yatırılır, para nasıl çekilir, bu konulara değinmeye çalışacağım. Güzel, kapsamlı bir video olacağını düşünüyorum. Ama önce isterseniz biraz daha yakından tanıyalım. Burada görüyorsunuz dediğim gibi piya-, geniş bir pe-, e, pazar yelpazesine sahip. B T C var, S and P var, altın var, gümüş var. Yine arkadaşlar yağ var. Burada birçok grafiği görebiliyorsunuz. Ve aslında ülkemizde direkt olarak, e, pariteler üzerinde işlemler çok yapılıyor. Mesela Euro T L veya, e, Dolar T L üzerinde çok işlemler yapılıyor. Fakat bunu bankalar üzerinden yapmayı tercih ediyorlar. Ama bankalar biliyorsunuz uçuk kaçık makas oranları uygulayabiliyor. Prime X B T borsası ise bunun önüne geçiyor. Yani burada uçuk kaçık makas derdi yok, bankalara yüksek komisyon verme gibi bir olay yok arkadaşlar. Birazdan bu konulara yine değineceğiz. Sınıfının en iyisi platform ödülünü aldığını söyleyebilirim. yedi yirmi dört canlı destek hat-, hattı var arkadaşlar. Ve yine küresel marketleri zaten barındırdığını konuştuk. Ve dediğim gibi düşük komisyon olması gayet öne çıkarıyor bu borsayı. Birazdan inceleyeceğiz. Sadece üç adımda işlem yapmaya başlayın diyor. Kayıt olup hesabınıza para yatırıp ticarete başlayabiliyoruz. Birazdan zaten hepsini yapacağız. Sonrasında burada arkadaşlar dediğim gibi kaldıraçla satın alabiliyorsunuz veya hodl edebiliyorsunuz veya da trade yapabiliyorsunuz. Birçok özelliği var ve birçok ödül aldığını tekrardan söylemek istiyorum. Ee, burada arkadaşlar, e, direkt olarak banka kartınız üzerinden de işlemler yapabiliyorsunuz. Yani alımlar yapabiliyorsunuz. Ee, düşük ücretler ödüyorsunuz ve kriptonuzdan faiz de kazanabiliyorsunuz. Örneğin Bitcoin'iniz var arkadaşlar ve bunu satmayı düşünmüyorsunuz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarına kadar. Burada direkt olarak earn işlemi sayesinde, e, sizler ödüllendiriliyorsunuz. Yani hodl yaptığınız için, e, direkt olarak size yıllık olarak ödeme yapılıyor veya aylık olarak sizin belirleyeceğiniz şekilde ödemeler yapılıyor. Bakın yüzde on dörde varan faizler kazanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir oran. Dediğim gibi direkt olarak destek hattına sorular sorabilirsiniz. Ee, bir milyar dolardan fazla hacmi var ve hacmin olması gerçekten çok önemli. Çünkü sizin emirlerinizin gerçekleşebilmesi için gerekli likiditenin sağlanması gerekiyor. Ve Prime X B T borsası da zaten bunu fazlasıyla karşılıyor. Günlük işlem hacmini görebiliyorsunuz, hizmet verilen ülkeleri görebiliyorsunuz.
Ve hiçbir şekilde para çalınma olayı vesaire daha önce olmadı. Dediğim gibi Prime X B T borsası gayet köklü bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Google Play Store veya App Store üzerinden telefonunuza mobil uygulamasını kolayca indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi gayet güzel bir borsa olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz borsaya nasıl kayıt olunur, nasıl işlem yapılır hemen ona geçiş yapalım arkadaşlar. Yorum ve açıklama kısmında bulunan komisyon indirimli referans linkimden kayıt olabilirsiniz. Direkt olarak o linke tıkladığınız anda karşınıza böyle bir ekran çıkacak ve size soruyor arkadaşlar, burada ücretsiz hesap açın şeklinde. Burada Open Free Account'a tıklayabilirsiniz. Sonrasında zaten basit bir şekilde hesabımızı oluşturuyoruz. Burada e-mailimizi giriyoruz arkadaşlar. Ardından şifremizi giriyoruz. Yani e-mail kullandığımız bir e-mail olmak zorunda çünkü onu birazdan onaylayacağız. Ardından buraya direkt olarak güçlü bir şifre giriyoruz ve burada koşulları onayladıktan sonra direkt olarak burada kayıt ol seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ve zaten dediğim gibi kolayca oluyorsunuz. Bu ekranı geçtikten sonra arkadaşlar e-mailinize bir doğrulama kodu geliyor. O kodu girdikten sonra hesabınız açılacak. Yani direkt olarak karşınıza böyle bir ekran geleceğini söyleyebilirim. Burada ilk para yatırmanıza özel olarak da arkadaşlar size hoş geldin bonusu veriyor. beş yüz dolar olarak hoş geldin bonusunu kullanabiliyorsunuz. Yani komisyonlarınız iyice azalıyor. Hem buradan kullanacaksınız hem referans indirimli linkten kayıt olduğunuz için oradan komisyon indirimi kazanacaksınız. Bu yüzden zaten gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bankalarda bu oran çok fazla olabiliyor. Peki nasıl para yatıracağız? Önemli bir kısma gelelim. Bakın burada arkadaşlar şu anda toplam fonumuzun sıfır dolar olduğunu görebiliyoruz. Burada diyoruz ki depozite tıklıyoruz. Yani depozit demek para yatırma anlamına geliyor burada. Türkçesine çevirebilirsiniz, galiba bende biraz sorun var. Ama burada depozite tıklayalım arkadaşlar. Ardından görebiliyorsunuz Bitcoin mi yatıracağım, Ethereum mu, U S D T mi, hepsini seçebiliyorum. Bakın öncesinde Ethereum'u sadece E R C yirmi üzerinden yatırabiliyorduk. Fakat şu an B E P yirmi ağı da geldi. Yani gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Komisyon oranları düşük. Yani önceden E R C yirmi ağı maalesef, e, bayağı fazlaydı. Ama şu an düşük olduğunu söyleyebilirim. Yine U S D T gönderebiliyorsunuz. Bakın burada, e, B E P yirmi ağını kullanabiliyorsunuz. T R C yirmi ağını kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel arkadaşlar. Biz isterseniz B E P yirmiden göndereceğiz. Zaten Binance var. U S D T üzerinden gönderim işlemini yapacağım. Sizi biraz bekleteceğim. Hemen videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an para yatırma işlemini gerçekleştirdim. Nasıl yaptım hemen anlatacağım. Bakın burada B N B B E P yirmiyi seçmiştim ve bana bir ağ adresi verdi. Bu benim artık para yatırma adresim. Kendi cüzdanımın adresi. Bunu kopyaladım arkadaşlar. Bunu kopyaladıktan sonra Binance'e gittim ve Binance'den para çekmeye tıkladım. Yani burada cüzdan kısmına gidiyorsunuz. Para yatırma, para çekme kısmı vardır ve para çekmeye tıklıyorsunuz. Ardından oradan zaten İngilizce'de kullanıyorsanız withdraw şeklinde yazacaktır.
Oradan U S D T'yi seçiyorsunuz. U S D T'yi seçtikten sonra ağ adresini B E P yirmi seçiyoruz. Bakın burası önemli arkadaşlar. Burada çünkü bizim kopyaladığımız ağ B E P yirmi idi ve burada da B E P yirmi olması gerekiyor. Ağların aynı adı olması gerekiyor. Ve B E P yirmi ağı en ucuz ağ olduğu için, yani T R C yirmi ağından da ucuz olduğu için bunu tercih ettim. Ve bakın görüyorsunuz zaten sıfır nokta yirmi dokuz dolar bir, e, gönderim ücreti kesti. Yani bin dolar da göndersem, on bin dolar da göndersem aynı ücreti kesecekti. sıfır nokta yirmi dokuz dolar. Sonrasında burada withdraw'a tıkladım. Ardından burada onaylıyor musun dedi bana. Sonrasında burada direkt olarak kontrol ettim son kez ve confirm'e tıkladım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra zaten burada, e, direkt olarak e-posta ve şifrenizi girmeniz vesaire gerekiyor. E, direkt olarak doğrulama kontrollerinden geçmeniz gerekiyor daha doğrusu. E, sonrasında hesabımıza gelelim. Zaten iki üç dakika oldu gönderelim arkadaşlar. Çok fazla beklemedim. E, direkt olarak burada paramızın geldiğini görebiliyorsunuz. Yani bunu bir kez daha güncelleyelim. on nokta otuz dört dolar civarında para geçmiş. Yani tam olarak o geçmiş zaten. on dolarımız olduğunu görebiliyorsunuz. Hesabımıza parayı gönderdikten sonra arkadaşlar bu parayı bizim margin hesabımıza göndermemiz gerekiyor. Çünkü biz burada cüzdan hesabımızda olan parayla işlem yapamıyoruz. Yani margin cüzdanımıza gönderdiğimiz zaman burada artık işlemler yapabileceğiz, al satlar yapabileceğiz. Bu yüzden arkadaşlar buraya geliyoruz. Yeni hesap aça tıklıyoruz. Yeni hesap aça tıkladıktan sonra burada sizde U S D T hesabı olacaktır. Ben az önce açtığım için şu an burada gözükmüyor. Bakın burada U S D T hesabı açtım ve burada fon sermaye yazıyor. Ve buraya tıklıyorum arkadaşlar. Hepsini max'a tıkladığım anda aktarabiliyorum. Bakın aktardım şu anda paramı. Direkt olarak burada şu anda on dolar olarak gözüküyor. on otuz dört. Sonrasında bakın arkadaşlar burada bir kutu işareti belirdiğini görebiliyorsunuz. Böylelikle aslında direkt olarak bu kampanyayı da hesabımıza geçirmiş olduk. Bakın arkadaşlar burada aktif duruma geldi. yüzde beş depozit bonusu aldık. Yani burada görüyorsunuz on otuz dörttü, şu anda on seksen dört civarına geldiğini görebiliyoruz. sıfır nokta elli bir dolarlık bir bonus aldık. Yani bu bonus sayesinde de artık komisyon ödemeyeceğiz. Yani bu direkt olarak komisyon işlemlerinizde kullanılacak arkadaşlar. Gayet güzel, dediğim gibi bu özellikten faydalanmış olduğumuzu söyleyebiliriz. Sonrasında burada yine arkadaşlar bakın ödülle, e, promosyonları görebiliyorsunuz. B T C yatırdığınız zaman da yine bunu da aktifleştirebiliyorsunuz. Şimdi biz isterseniz ticaret kısmına gelelim. Yani ne yaptık? Paramızı margin ticaret, e, bölgesine aktardık ve ticareti tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bakın istediğim para birimi burada mesela seçebiliyorum. Yani Dow Jones üzerinde de işlem yapabilirim. Ethereum B T C paritesinde de işlem yapabilirim. Örnek veriyorum, Ethereum U S D üzerinde işlem yapabiliyorum. Yani burada birçok çeşitli, e, paritenin olduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin U S D T R'ye geldim arkadaşlar. Burada ne yapabilirim? Al sat yazıyor bakın zaten yukarıda. Bunlara tıklayarak işlem yapabiliyorum. Mesela bana soruyor.
Emrimi nasıl gerçekleştireceğim? U S D T L'ye üzerinde işlem yapıyorum. Ardından piyasa emri demek yani şu anki anlık fiyat üzerinden alacak. Fakat ben mesela limit dersem arkadaşlar alış fiyatını ben belirlerim. Örneğin buraya geliyorum. Fiyat diyelim ki on sekize geldiğinde on sekiz T L olduğunda ben alım yapacağım. Miktarı da buradan arttırabiliyorum. Bakın ne kadara denk geldiğini görebiliyorsunuz. Marj etkisi üç nokta yirmi dört dolarmış. Mesela ben bunu arkadaşlar e, zararı durdur, kar al yerleştir de yapabiliyorum. Mesela on sekizden aldım. Zararım ne olacak? Buradan hemen mesela zararı durdur fiyatını da seçebilirim. on yedi doksan beşte beni stoplasın. Kar al fiyatım da on sekiz on beş olsun diyelim arkadaşlar. Bakın burada zaten yazıyor. Tahmini zarar. Eğer ki stop olursam sıfır nokta seksen iki dolar zarar edecekmişim. Ee, eğer ki hedefime giderse de iki nokta kırk yedi dolar, e, kar elde edeceğimi bana söylüyor. Emri göndere tıkladığım anda son kez emir onayı istiyor arkadaşlar. Onaylaya tıkladım. Bakalım emirimiz nerede? Bakın burada görebiliyorsunuz. Al emrimiz var. Boyutu burada görebiliyorsunuz. Fiyat da on sekiz. İstersen buradan direkt olarak kapatabilirim. Burada görüyorsunuz zaten onaylaya tıkladığım anda emir iptal oldu arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada yine ala tıkladım arkadaşlar. Al demek yani yükseleceğini düşünüyorum. Sat demek de düşeceğini düşünüyorum demek anlamına geliyor. Ee, burada piyasa yaparsam arkadaşlar anında beni işleme sokacak. En iyi fiyat üzerinden şu anki en iyi fiyat neyse oradan ben işleme gireceğim. Burada yine zararı durdur, kar al, yerleştiri mutlaka yapın. Çünkü stop olmamız gerekir. Örneğin burada ben on sekiz on dokuzdan herhalde işleme gireceğim. Burada arkadaşlar on sekize stop atıyorum. Kar al fiyatım da mesela fiyat on dokuz T L'ye geldiğinde kar alacağım. Bakın üç dolar kaybedeceğim, on üç dolar kazanacağım. Mantıklı. Emri göndere tıklıyorum. Burada arkadaşlar zaten son kez uyarıyor. Onaylaya tıkladım. Bakın burada gördüğünüz üzere direkt olarak emir yerine getirildi yazıyor arkadaşlar. Şu anda kar zarar, anlık kar zarar durumunu buradan görebiliyoruz. Küçük bir makasla işleme girdiğimizi söylemek istiyorum. Yani burada mevcut fiyat şu an burada olan, e, fiyat olarak göz-, görünüyor arkadaşlar. Yine burada da fiyatları görebiliyoruz. Dediğim gibi bu işlemi istediğim yerden kapatabilirim. Kar al zarar durduru buradan değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın burada mesela çarpıya tıkladığım anda hesabı, pozisyonu istediğim anda kapatabiliyorum arkadaşlar. Burada ne kadar zararda olduğumu, eksi sıfır nokta yirmi dokuz dolar civarında bir zarar olabileceğini veya da pozisyonu biraz küçültebilirim. Örneğin, e, direkt olarak üçte birini kapat diyebilirim. Bu şekilde hareketler yapılabiliyor. Yani istediğiniz gibi pozisyonunuzu yönlendirebiliyorsunuz. Örneğin kar elde ettiniz. Bu pozisyonun yüzde ellisini kapatmak istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi birçok özelliği var arkadaşlar. Birçok parite var, altın var, gümüş var, yine bilinen altcoin'ler var, Bitcoin var, Ethereum var, ülkelerin para birimleri var. Buradan istediğiniz gibi al satlarınızı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Mesela depozito kısmında arkadaşlar burada Ethereum doları anlattık.
Burada banka kartınızla da yapabiliyorsunuz. Yani Mastercard veya Visa kartınız varsa e, burada da yine yapabilirsiniz. Fakat biraz komisyon ödersiniz. En iyisi Binance veya da farklı kripto para borsaları kullanıyorsanız orada U S D T T R C yirmiyi seçerek yapabilirsiniz. Çünkü her borsada B N B ağı olmayabiliyor. Bu yüzden bunu da söylemek istedim. Ardından arkadaşlar burada dediğim gibi margin işlemlerinizi buradan yapıyorsunuz. Buy Crypto'ya tıkladığınız zaman buradan yine kripto da alabiliyorsunuz. B T C dolar üzerinden alabiliyorsunuz. Copy trading imkanı var. Bu da çok güzel bir özellik. Yani siz burada deneyimli traderların işlemlerini kopyalayabiliyorsunuz. Mesela burada zaten yazıyor. Hemen buraya gelelim arkadaşlar. Başlamaya tıkladım. Mesela burada listenin birinci sırasında olanı görebiliyorsunuz. Şu anda toplam e, kar oranını yüzdesel olarak görebiliyorsunuz. İnceleyebiliyorsunuz. İsterseniz de bunları takip ederek işlemlerini kopyalayabiliyorsunuz. Yani burada takibe tıklıyorsunuz. Ne kadar dolarla işleme gireceksiniz vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir özellik. Ardından burada baktığımız zaman aslında e, borsanın dediğim gibi earn özelliği var. Yani siz borsaya para yatırıyorsunuz. Bu burada beklettiğiniz için, hodl yaptığınız için borsa sizi ödüllendiriyor. Bir nevi faiz gibi düşünebilirsiniz. Yani bir ödül alıyorsunuz. Devam ete tıklayalım. Ee, burada arkadaşlar mesela U S D, U S D C, Ethereum, U S D T birçok coin'i, token'ı burada e, direkt olarak istediğiniz şekilde earn işlemine katabiliyorsunuz. Zaten burada özellikler de var. Standart kullanabilirsiniz, premium kullanabilirsiniz vesaire şeklinde paranızı burada earn yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi hodl coinlerinizi burada tutabilirsiniz örnek vermek gerekirse. Veya da burada arkadaşlar e, paranızı riske etmeden yarışlara da katılabiliyorsunuz. Trade yarışları oluyor arkadaşlar. Hemen burada göstereyim. E, mesela burada görüyorsunuz yedi bin kişiden yirmi sekizi kalmış şu anda. Yarışmanın sona ereceği tarih yazıyor ve ödül de burada yazıyor arkadaşlar. Yani siz belli bir süre zarfında habire işlem yapıyorsunuz. Ve bu işlem zarfını en çok kar eden, elde edenler burada arkadaşlar ödülleri kazanıyor. Yani gerçek parayla işlem yapmıyorsunuz. Kendinizi geliştirmek adına burada işlemler yapabilirsiniz. Bu özelliğin de gayet faydalı olacağını düşünüyorum. Sizler de yine bu yarışmalara katılabilirsiniz. Dediğim gibi zaten burada bakın yine P N L'i vesaire her şeyi buradan da görebiliyoruz. E, faiz oranları vesaire bunlara zaten değindik. Borsa hakkında anlatabileceklerimi anlattım arkadaşlar. Birçok piyasayı bir araya getirmesi bakımından avantajlı bir borsa olduğunu tekrardan yinelemek istiyorum. Yorum açıklama kısmında bulunan linkten kayıt olup direkt olarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Eğer ki anlamadığınız bir nokta varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.